Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Gördüğünüz gibi bu videoda değişik bir duvar dekoru hazırladım. Siz de değişik tasarımları seviyorsanız eminim şu an benim videomda bu videoyu izliyorsunuzdur. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Gördüğünüz gibi bu dekor için bize alüminyum gerekli. Bende pirinç alüminyum vardı. Siz bunu isterseniz gold rengi değil de gümüş renkleri var, roz renkleri var. Onları da alıp kullanabilirsiniz. Küçük bir yoğurt kabının yuvarlak üst kısmıyla ölçümü aldım. Etrafını çizdim ve bu şekilde kesip çıkarıyorum. Burada keserken yuvarlak bir kesici kullanıyorum. Onunla kesiyorum. Ardından her boy bu şekilde küçük kavanoz kapaklarını da kullanarak her boy çıkarıyorum bunlardan. Daha sonra bu kullanmış olduğum çekiç de altı yuvarlak bir çekiç. İşlenmiş olarak gözükmesi için bunu iyice bu şekilde çakarak, yani altına da böyle bez bıraktım. İyice bunların hepsini bu şekilde çakarak işlenmiş olmasını sağlıyorum. Hepsini bu şekilde bitiriyorum. Tam yuvarlak olanlarını boy boy ayırdım ve ortadan böldüm. Yarım ay şeklinde ayarladım onları. Gördüğünüz gibi uç kısımları, bağlantı yapacağımız yerleri çiviyle deliyorum. Hepsini deldikten sonra o delikleri daha iyi açıyorum orayı. Çünkü zincirler takacağım oraya. Hepsinin rahatlıkla girmesini sağlayacağım. Bunu bir bıçak yardımıyla ya da bir makas ucu ile iyice o deliklerini açıyorum. Evet, yine gold renginde bir zincir seçtim. Bu zinciri tek tek açıyorum ve orada bağlantı olması için hepsini birbirine bununla bağlıyorum. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben büyüklü küçüklü yarım ay şeklinde şekilleri verdim. Pinterest'te birçok farklı modelleri var. Hatta seramik ile yapılanları da var ama alüminyum ile rahatlıkla bunları yapıp hatta istediğiniz renklerde boyayıp değişik şekiller çıkarabilirsiniz. Aslında ben pek fazla gold rengini evde sevmiyorum. O yüzden bunu rengini daha soldurmak için siyah boya kullandım. Evet, yere koyup dizaynını yaptıktan sonra artık parçaları bu şekilde birleştiriyorum. Yerde hangisine uyar, büyükten küçüğe doğru ya da küçükten büyüğe doğru, artık siz nasıl istiyorsanız o şekilde dizayn edip ondan sonra onu alıp tek tek artık bu şekilde geçirebilirsiniz.
Evet, üst kısmını birbirine bağladım. Kaldı alt kısmı. Bu şekilde alt kısmını da birbirine bağladıktan sonra toplamda 3 tane bağlıyorum ve artık orta kısmına yün ipten orayı daha güzelleştirecek bir şey yapacağız. Gördüğünüz gibi iki tane parçam ayrı ayrı hazır. Şimdi yün ipten ortasını hazırlayalım. Bu şekilde yün ipimi, siyah yün ip kullanıyorum burada. Kartonumu kestim. Orta kısmının uzunluğunu siz istediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Orta kısmının uzunluğunu ayarladıktan sonra bu şekilde kartonuma iyice sarıyorum. Çok fazla sarmak artık, yani siz nasıl istiyorsanız öyle sarın ama oranın iyice yuvarlak bir top haline gelmesini istiyorum. Bu şekilde iyice sardıktan sonra üst kısmı yine parça bir iple bu şekilde bağlıyorum. Daha sonra kesip çıkartmadan önce alt kısmı da bu şekilde bağlıyorum. Her iki kısmı sıkı bir şekilde bağladıktan sonra kartonu artık aradan çıkarıyorum. Evet, gördüğünüz gibi istediğim sıklıkta bir parça oldu. Bunu gördüğünüz gibi ilk baştan bir yuvarlak yapıp ipimle sıkıca bağlayacağım. Orayı bir sıkı bir şekilde bağlayacağım, yuvarlak gözüksün diye. Aslında toplamda 5 tane boğum yapacağım. Oraya sıkı bir şekilde bağlayacağım. 2 tane üstte, 2 tane altta, orta kısmı daha büyük olacak. Bunlar toplamda 5 tane yuvarlak şeklinde duracak. Güzel duruyor. Burada önemli olan ipi daha dolgun yapmak, dolgun bir şekilde sarmak ve yuvarlağını çok sıkı bağlamak.
Aslında orta kısmın yuvarlağını daha büyük istiyordum. Maalesef hepsi aynı boyda oldu. Onun için kartonumu daha uzun kesmem gerekiyormuş. O yüzden siz bunu yaparsanız kartonunuzu daha uzun kesin. Orta kısmındaki yuvarlak daha büyük dursun diye. Evet, bu şekilde hepsini sıkı bir şekilde sarıp bağladıktan sonra burayı da bitiriyorum. Altta kalan iplerin hepsini kesiyorum. İpler gözükmeyecek şekilde temizleyeceğim oraları. Eğer bunu gold değil de farklı renklerde yapacak olursanız burada yün iple yaptığımı makrome ipiyle de yapıp farklı şekiller çıkarabilirsiniz. Artık tasarım ve hayal gücü size bağlı. Evet, burası da böylelikle bitti. Artık zincirimle bağlantıyı yapabilirim. Üst kısmı iyice bağlamıştım. Orayı sıkıca bağlamaya dikkat edin. Gördüğünüz gibi artık parçaları birleştirebilirim. Evet, çok güzel dolgun durdu. Dediğim gibi orta kısmı daha büyük yuvarlak olsaydı daha da güzel olurdu. Bu kısma alt parçayı da ekliyorum ve bu şekilde bitiriyorum demeyeceğim. Çünkü dediğim gibi bu gold rengi sevmediğim için, yani aşırı derecede evde gold sevmediğim için onu soldurmam gerekiyordu. Bu şekilde siyah akrilik boya ile iyice akrilik boyanın kartonda fazlalıklarını aldıktan sonra pompon sünger ile bu şekilde boyayıp rengini soldurdum. Ellerim de mahvoldu. Aslında eldiven kullanmam gerekiyor ama eldiven kullanmayı da hiç sevmiyorum. Bu şekilde hızlıca boyayıp kurumaya bıraktım ve bitirdim. Gördüğünüz gibi rengi daha soluk olunca yani gold renginin o sarılığı gittikten sonra daha da güzel oldu. Evet, bu şekilde bunu da bitiriyorum. Evet, böylelikle duvar dekorumuzu bitirdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Yine yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.